Başka bir kadın bana bunları yapsaydı ne kadar kızardı. Omzuma oturuyor.
Başka bir kadın. On.
Ama diyelim konsere gitmişiz.
Yok öyle bir
Şey.
<laughs> Tamam ya. O kadın yorulmuş burada oturuyor.
Belediye durağı mı? Bu ne? Hayır. Ne yorulmuş? Ne, ne kimin tarafındasın sen?
<laughs> Ayak masajı.
Hayır, ayak namustur. Yok öyle bir şey.
<clears throat> Televizyon izliyoruz burada da.
Geç, geç, geç.
Bana yani duş aldırıyor. Temizlik imandan gelir.
Çok imanlı bir hareket, evet.
<clears throat> Sivilcemi patlatıyor.
Hayır, tabii ki sivilceni bile paylaşmam.
<clears throat> Bana masaj yapıyor.
Mıncıklayamaz.
Aşkım yobaz mısın ya?
Yobazım.
Bak burada beni masumane bir şekilde böyle gıdıklıyor.
Gıdıklayamaz da, elleyemez, elleşemez.
Dört. El tokalaşması.
O tokalaşmak değil, o, o böyle bir şey gösteriyor. Bu tokalaşma hareketi değil yalnız söyleyeyim.
Bak bana böyle gudu gudu yapıyor. Tatlı tatlı.
Gudu gudu yok. Ben sana bir gudu gudu yaparım. Yok, hiçbirini yapamaz. Hepsi on aslında e, ama yer yok.
Doğru.
Evet.